Arkadaşlar herkese merhaba. Ben ne yapıyorum? Yün yastık yapıyorum. Sağlıklı olan yünümüzden yastık yapacağım. Bunların yününü önce yıkadım. Güzelce böyle çırptım. Gördüğünüz gibi elyaf kullanmıyoruz kesinlikle. Yün daha sağlıklı olduğu için yün kullanıyorum. Bunu da şöyle şöyle fermuarlı kılıfımıza dolduruyoruz. Evet, yastıklarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Yünün sağlıklı olduğunu herkes biliyordur sevgili izleyicilerim. Onun için ben hiç elyaf yastık kullanmam. Yünümüzü de bu şekilde dolduruyoruz şöyle güzelce. Tamam, kapat bir. Şimdi bir hızlandıracağım. Kapat. Evet, yünleri yastıklarımıza doldurdum. 3 tane yastığımız oldu. Zaten 3 yastıktan boşaltmıştım yününü. Fermuarlı kılıflarımız var. Şimdi yastıklarımızın yünün sizlere faydalarını şöyle kısaca söylemek istiyorum. Yazın serin, kışın sıcak tutar yün sevgili arkadaşlarım. Masaj yapma özelliği varmış. Araştırdım. Psikoloji üzerinde çok etkiliymiş yün. Faydaları daha da saymakla bitmez. Size bu birkaç tanesini söylüyorum. Evet, yün yastıkta yatalım değerli arkadaşlar. Gerçekten çok sağlıklı. Çok da faydalı. Elyafta yattığımız zaman terletme yapıyor. Omuzlarda, boyunlarda sırt ağrısı yapıyor. Evet, işte yün yastıklarımız kullanmaya hazır. Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. 3 tane yastığımız pufidik pufidik yumuşacık oldu. Sizlerle böyle paylaşmak istedim bunu da fikir olsun diye. Eğer yünleriniz varsa kullanmayıp bir kenara attıysanız mutlaka yün yastık kullanın derim değerli arkadaşlarım. Yumuşatıcıyla yıkadım, makinede yıkadım. Öyle de deneyebilirsiniz. Hem daha kolay, pratik, eziyetsiz, zahmetsiz yıkanıyor. Gayet de güzel, yumuşacık, mis gibi de kokuyor. Vernelle yıkadım sadece, yani yumuşatıcıyla. Evet, sizlerle böyle bir video paylaştım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.